Ya Buse, ya ne kadar güzel bir yer ya. Biz Paris'e geleli ne kadar iyi oldu var ya. Her yer mis gibi ya. Of, çok güzel, çok mutluyum ya. Yaşasın ya. Şuraya bak.
Kübra iyi güzel de ya benim saçım çok kötü, baksana yağlanmış mı ne olmuş ya, bir de dip boyam geldi. Hiç bu Paris'e yakışmıyorum ben şu anda.
Aa.
Acaba bir kuaföre mi gitsek ya, burada stilist falan var mıdır?
Ya haklısın aslında biliyor musun Duygu? Benim de saçlarım falan ya bu elbiselerim birazcık eski kaldı. Burası çok güzelmiş. Biz böyle birazcık ezik kaldık sanki. Gidip bir tipimizi mi değiştirsek, bir şeyler mi yapsak böyle kuaförlerde?
Ya bence yapalım. Ben bir arayayım, dur bir dakika. Bende bir numarası olacaktı. Bir dakika dur arıyorum. Tıt tıt.
Ama iyi bir yerse ara, iyi bir yerse ara. Bak yoksa kötü bir yerse gitmeyelim.
Vallahi bilmiyorum, ben şeyden gördüm, bir reklamlarda gördüm.
Hmm, tamam arayalım o zaman bakalım.
Tıt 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 tıt.
Alo?
Alo, Teo Teo Samet'in stilist dükkanı mı?
Evet, buyurun.
Ee, şey ben arkadaşımla gelmek istiyorum da randevu almak istiyorum. Hemen varsa randevu şu dakikaya hemen gelmek istiyorum yani saçlarım çok kötü.
Bir dakika bakacağız randevu. Pamir Bey, randevumuz var mı bugün boş yer?
Eee, evet patron, boş yerimiz var.
Boş yer var mı? Tamamdır o zaman saat dört gibi sizi alalım.
Tamam, hemen geliyoruz, hemen hemen. Çok teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Çıkın. Gidiyoruz Kübra ya. Ee, aldım randevuyu. Hemen gidelim şu tipimizi düzeltelim ya. Bu Paris'e yakışmıyoruz. Burada yakışıklı çocuklar var. Bize bakmazlar böyle.
Ay vallahi çok doğru diyorsun Duygu. Ben var ya o kadar değişik şeyler yaptıracağım ki saçımı, başımı, üstümü, her şeyimi değiştireceğim. Her şeyimizi değiştireceğim. Böyle bambaşka bir insan olalım var ya. Of çok güzel olacak.
Şimdi Eyfel Kulesi'ni popona doğru, yani arkana doğru alınca tam karşıda kalıyor diyor. Tamam mı? Ben şimdi dur bir dakika, benim popom nerede? Ha burada. Tamam. Şuradan böyle aldım şimdi yanıma pop yok arkama aldım popoyu. Buradan böyle dümdüz gidince karşıda kalıyormuş. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Aa şurası mı galiba?
Hadi.
Şurası galiba baksana.
Hadi koş koş.
Koş. Of harika bir yer. Duygu buraya ünlüler geliyor. Ben burayı görmüştüm televizyonda.
Teo Bey. Teo Bey burada mı? Merhaba.
Oh, bienvenue kızlar, nasılsınız?
Bonjour canım. Ee, Teo Bey burada mı?
Tabii ki.
Buyurun benim.
Ee, Teo Bey, ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Vay.
Bizim şu saçlarımızın halini görüyorsunuz. Arkadaşım da var burada.
Evet, çok kırık var. Buradan bile görülüyor yani.
Kırık çok.
Ay o kadar da değil ya.
Ama yani şöyle bir şey istiyorum. Saçım yani asla kısa olmasın.
Tabii tabii onu biz hallederiz. Siz sihirli parmaklarımıza bırakın saçlarınızı.
Hmm.
Güveniyor musun Kübra?
Bir şey değil mi Duygu? Burası harika bir yer. Bence bunlar çok güzel şeyler yaparlar. Baksana dükkana ya, kocaman. Ünlüler falan geliyormuş zaten, duymuştum ben diyorum ya burayı.
Evet evet, sen de istediğin modeli söyle istersen de şimdiden ayarlasınlar şeyi kendi.
Tamam. E, Te- Teo Bey, e, öncelikle gömleğiniz harikaymış. Tam bir tasarımcı tipiniz var. Stilist böyle. E, şey, benim şimdi istediğim e, böyle e, uzun olmasın, kısa da olmasın, e, orta boyda olmasın ama güzel gözüksün.
Thank you.
Pembe olmasın, e, yeşil de olmasın, kırmızı da olmasın ama güzel gözüksün. Umarım anlamışsınızdır.
Anladık mı anladık. Siz bana bırakın yeter ki. Siz bir yere mi gideceksiniz?
E, evet, biz Paris sokaklarında Şanzelize'de bir e, kahve içmek istiyoruz.
Hmm, tamamdır.
Ay evet. Yani erkek arkadaşı yapacağız da kendimize, o yüzden bizi çok güzel yapın.
Sizi sizi baştan aşağı yaratacağım. Beni bana bırakın ve elemanlarıma kendinizi.
Ay teşekkürler.
Hmm, tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım o zaman gelin şöyle saçlarınızdan başlayalım.
Tamam.
Şuraya.
Önce hangimiz?
Ee, Oğuz Bey siz birini alın. Kübra Hanım'ı siz alın. Ben de Duygu Hanım'ı alayım.
Tabii buyurun.
Ay,
Buyurun böyle önüme gelin.
ay, ay Duygu, bir şey diyeceğim, bu kuaför de çok daha tatlıymış ya. Tipine baksana, üstündeki pembe gömleği falan çok hoşmuş.
Buyurun otur.
Jobalar patron, bir isteğiniz var mı?
Evet.
Ee, bir isteğiniz var mı Duygu Hanım? Kahve filan.
Ee, yani yok hayır şu anda. Tamam ben bir kahve alayım ya.
Tamam.
Oh, oui, pardon. Size hemen bir kahve getiriyorum.
Hemen hemen. Bakın şimdi Duygu Hanım siz nasıl bir tarz istiyorsunuz?
Şimdi ben ııı,
Şöyle. Şöyle var. Bakın şöyle.
tamamen siz şey yapın, kendinize özgün yapın. Ben gözlerimi kapatıyorum.
Tamamdır. Tamam.
En son bakacağım.
Patron.
Efendim canım.
E, bu hanımefendiyi nasıl yapıyoruz? Önlerden yamalı yapayım mı?
Olur olur olur. Onları hemen yamalı yap.
Tamam. Hanımefendi şöyle bir hal var isterseniz.
Ay güzel. Im, bilemedim ya birazcık.
Şöyle bir şey yapabiliriz bak istiyorsanız. Böyle
Yok, hmm, bunu sevmedim.
tam şu Paris sokaklarına uygun şöyle bir stil.
Vay, bu güzelmiş. Çok güzelmiş, buna bayıldım.
Okey, o zaman bununla başlıyorum. Patron yapmaya başlıyorum ben.
Tamamdır başla. Ben de başladım Oğuzcum.
Iıı, comment puis-je Buse Hanım, kahveniz.
Ay çok mersi canım.
Buyurun.
Ver.
O! A! Ne demek.
Ay vallahi bu Paris'in de kahvesi bir başka. Bakıyorum. Bu ne?
Evet. Ne ne?
Bu ne? Çok güzel olmuş.
O e Ne?
Öperim sizi alnınızdan mucak.
Ne?
Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Toy.
Şöyle saçınızı kurutayım. Bluetooth'lu saç kurutma makinesiyle. Hmm, on numara beş yıllık oldunuz.
Oh. Oh.
Patron.
Mis
Efendim canım.
Patron Kübra'nın nasıl olmuş ona bak.
gibiyim be.
Bakayım. Mamma mia, mamma mia, mamma mia.
Patron İtalya'da çok yaşadım. Mamma mia İtalyanca ya.
Evet, evet.
Efendim, evet. Yani İtalyan.
Evet. Ben İtalyancayı da çok severim o yüzden.
Peki bir şey soracağız. Ee, stilist bey, şimdi bizim birazcık tarzımızı değiştirmemiz lazım. Saçlar okey. Ee, giysi var mı peki sizde? Dövme falan böyle hani ne bileyim farklı güzel bir şeyleri.
Makyaj. Makyaj var mı makyaj?
Hı hı.
Var var. İlk önce kıyafetlerinizden mi başlayalım, makyajdan mı başlayalım? Siz ne isterseniz.
Ee,
Nereden isterseniz başlayın valla.
bence de ben çok sabırsızım.
Biz kendimizi, bedenimizi size bırakıyoruz yani. Buradan çıkarken muhteşem olalım ama.
Tamamdır. Gelin o zaman.
Aynen öyle.
Haydi takip edin beni. Gelin.
Tamam, geliyoruz. Buse, gelinlikler var. Allah'ım ne kadar güzel elbiseler var.
Oh, vallahi buradan çıkışta birini bulursak evleniriz direkt, iyi olur.
Aynen vallahi tam direkt evlenmelik.
Evet, oturun bir tanesine siz.
Şur şuraya oturayım mı? Heh.
Tamamdır. Kübra Hanım bendesiniz.
Tamam.
Patron, o zaman ben de Duygu Hanım'ı alabilir miyim?
Olur. Kübra Hanım, istediğiniz bir kıyafet rengi var mıdır?
Peki o zaman.
Im, böyle çok romantik bir şey olsun. Paris'e göre bir şey olsun yani.
Hmm, tamam.
Bakayım.
Efendim, memnun musunuz?
Harika olmuş.
Memnunum.
Peki.
Altım bayağı bir çıplak kalmış ama neyse.
Bayağı bir güzel olmuş. Tam böyle bir spor tarzı ama çok da böyle şık gözüküyor.
Mamma mia, bak çok güzel oldunuz.
Teşekkür ederim. Buse Hanım'a bakayım, Buse'cime.
Çıkıyorum.
Çık.
Çıktım.
Bakayım. Vay vay vay.
Vallahi harika.
Vay vay vay.
Nasılım?
Çok tarz olmuşsun. Muhteşem, bayıldım.
Ay vallahi çok güzel oldu. Bayağı bir tarzım benim değişti burada.
Evet ya, benim de bayağı bir değişti. Baksana saçım değişti, üstüm, her şeyim. Peki bir şey söyleyeceğim. Duygu gelmişken makyaj yaptırıp hatta dövme yaptıralım ya. Paris hatırası olur.
En güzel makyaj yaptım makyaj.
Ee, var mıydı başka isteğiniz? Kıyafet mıyafetlerimiz de yeni açılmıştır.
Ay vallahi her şey olur bize, her şey yapın. Makyaj da yapın.
Patron.
Efendim?
Patron. Bunları çamur banyosuna sokalım mı?
Ha doğru dedi. İyi iyi, gideriz gideriz. Aferin aferin. Duygu Hanım.
Aa, ben mak- makyaj istiyordum.
Hanımefendiler, hanımefendiler şöyle çamur banyosuna yatın.
Burası
Evet, çamur
Çamur
burası
banyosu var.
banyosu mu?
sauna ya. Burada bronzlaşıyoruz galiba.
Hayır hayır, burası çamur banyosu, siz yatın. Yatın yat.
Siz zaten.
Tamam peki.
Ama üstüm başım çamur oldu.
Şöyle dinlenin.
Bu ne biçim başlamaktır işe?
Oh,
Yok yok.
Bence de.
patron gerçek
Ee, Samet Bey, ben başlıyorum o zaman köpürtmeye.
Yok, hiçbir şey olmadı. Tamamdır. E, çamur çamur o çamur. Köpürtüyor, makineyle köpürtüyor.
Bu ne böyle?
Diğer tarafı da yapıyorum aynı şekilde.
Yap yap.
A! Bu ne biçim köpük be? A! Yalnız kaka kaçırdı biraz sanki.
Samet,
Yok yok.
Samet Bey, çamuru kaka zannediyorlar.
Hem.
Bunlar bizim ülkemizi hiç bilmiyor, anlamıyorlar.
Anlamıyorlar. Bizim ülkemizde böyle. Çamur banyosu.
Böyle bilmiyorum, biraz farklı geldi ama peki
Olsun.
Hanımlar şimdi sizi alalım şöyle saunaya doğru gelin böyle bir havalı havalı havalı.
güzelmiş ya.
Şöyle bir oturalım.
Oturun oturun, siz oturun, biz yanmayak.
Şöyle şöyle ciğeriniz yanmaya başlayınca işe yarıyor anlamına geliyor. Eğer köpürük çıkmazsa şuraya su dökün.
Evet, şuradan halledersiniz, tamam mıdır? Biz geliyoruz hemen.
Tamam, tamam.
Tamam.
Patron alev aldım.
<laughs> Oğuz.
Patron. Sönemiyorum patron.
Dur dur dur. Gel lan. Oğuz, bu müşteriyi iyi kitleriz ha bak.
Efendim patron.
İyi kitleriz. Tamam mı?
Patron şimdiden bir bin doları geçti ve
Evet. Lan arada önümden geçiyor yanan <laughs> şu.
o güzel oldu, öyle şov yapıyor gibi gözüküyor.
<laughs> Evet evet, sihirli annemdeki.
Ben
Heh.
Hanımefendi,
makyaj istiyorum.
Ne istiyorsunuz?
hanımefendi geçin içeri, geçin, daha dolmadı süreniz, geçin.
Makyaj.
Tamam yapacağız efendi, geçin.
Biraz geçin, bekleyin.
Ya bunlar...
Ya ben çok sıcakladım.
Tamam.
Durdurmak istiyorum bunu. Yanıyorum galiba. Of.
Oha!
Ö- ödem atıyorsun, ödem atıyorsun.
Ay. Emin misiniz?
Patron yemin ediyorum içeride bir koku var. Üf.
Üf, yani bunlar hiç mi banyo yapmamış?
Valla bilmiyorum patron.
Vallahi bir şey diyeceğim yani Stilist Bey, kusura bakmayın ama banyoyu biz öğrettik Fransızlara da ayıptır söylemesi.
Ee, hanımefendiler alıyoruz saç yıkama bölümüne. Buyurun. Şöyle.
Buyurun buyurun. Saçlarınızı yıkayalım.
Buyurun yıkayın.
Ee, patron şöyle bir yüze dokunacağım.
Tamamdır.
Yok olmamış. Sen gel. Sen beni takip et. Gel böyle. Sen değil, sen değil, diğeri. Gel.
O yanıyor şu anda, o yanıyor. Çamura mı şey yapacaksın?
Hanımefendi. Hanke, hanımefendi Billie Eilish Hanım gelin.
Heh, evet geliyorum.
Şöyle bir daha bir çamur banyosuna girin. La iki kişi aynı yere girmeyin.
Lan bunlar...
Tamam, pardon.
A! Ne oluyor?
Patron yerleştir iki yüz daha. Heh.
He.
Evet şöyle oturalım. Tamam. Şöyle bir yüzümüzü şıpır şıpır yapalım.
Yapayım. Şıpır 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 şıpır.
Evet.
Patron elli daha ekler misin patron?
Ee, hanımefendiler bu arada kendi üretimimiz olan Fransız e, güzelce sabunları var.
Ek, ekliyorum ekliyorum.
Onlardan vermek istiyoruz sizlere. Fiyatı biraz
Tabii.
Vay be.
şey ama yüze çok iyi geliyor. Şöyle vereyim, küçük elimden alın.
Sivilce falan
Evet, sivilce yapmıyor.
Hadi
geçiriyor değil mi her şeyi?
Şöyle hanımefendi.
tamam o zaman alalım alalım.
Tamam, oturabilirsiniz. Rahat rahat köpüklenebilirsiniz. Şey yapabilirsiniz rahat rahat. Sonra saç yıkamaya gelin.
Ya, makyaj bölümüne ne zaman geçeceğiz biz?
Gelin.
Evet ya, of.
Geçeceğiz geçeceğiz.
Hah, geldik.
Üf, yoruldum. Heh.
Heh.
Evet, saçları yıkayalım arkadaşlar. Saçları.
Evet. Saçlarınızı yıkıyorum şöyle. Hem on numara beş yılı oldu.
Tamam. Güzel oldu gerçekten ya. Ben çok sevdim.
Ya, burası bayağı bir farklı ya.
Şimdi gelin size dövme yaptıralım. Kızlar.
Dövme mi?
Dövme çok istiyordunuz, gelin.
A!
Evet. Ay, çok güzel olacak.
Dövme.
Şimdi buradan dövmeleri seçin.
Dövme, dövme.
İstediğiniz dövme var mıdır?
Hemen bakalım.
Bakın karpuzlu
Hmm.
Ben şunu istiyorum.
var.
Şunu, şunu, şu yukarıdakini, şunu, şunu, şunu.
Şunu mu istiyorsunuz?
Şu yukarıdakini.
Tamamdır. Tamam, ben burada yapayım size dövmeleri. Bız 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 bız.
Ay, ay acıyor. Oy. Ah.
Buyurun.
Bitti mi?
Sanırım
A!
Oo.
Kübra?
Hii, çok havalı. Vay canına.
Çikolatamdan baksana, her yerimde çikolata var. Yemek ister misin?
Ay, çok güzel.
O, çok güzel.
Ya ben de kalp yaptırdım. Baksanıza çok güzel olmuş ya.
Ay, evet çok
Evet evet.
Kalpli balon.
güzel.
Bakın ben de özel kivili, ananaslı, çilekli, limonlu yaptırdım.
Vay, bütün meyveler var var ya, çok havalıymış gerçekten.
Hadi makyaj bölümüne.
Hadi.
Evet, makyaj ya, makyaj istiyoruz artık.
Ee, hanımlar bir dakika durun, bir fön ç- işlemi var. Şöyle bir fön çekeceğiz.
Evet, çamur şeye girdiğiniz için bozulmasın fönünüz. Birazcık traktör gibidir.
Kübra ya, bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Hı.
Bir gariplik yok mu? Saçımızı yapıyorlar, sonra yeniden yıkıyorlar, tekrar yapıyorlar. Tekrar
Evet.
Vallahi işte.
yıkıyorlar, tekrar yapıyorlar. Bu bir döngü gibi sürekli aynı şey oluyor.
Çok doğru söylüyorsun. Bir şey diyeceğim. Bunlar bizi kazıklıyor olmasın turistiz diye.
Alo?
A!
Yok.
Gerçekten olabilir mi?
Almayın.
Vallahi
Yok yok.
Ne oldu?
olabilir bence.
Jen- Kylie Jenner falan yok. Dükkandan giremez. Biz almıyoruz onu.
Ha.
Kabul etmiyoruz. Çok kötü. Yok.
Yok, o bize kıyak şey yapmadı.
Katy Perry mi? O kim lan? Katy Meti beni çok şey yapmaz.
Ta-
Hadi görüşürüz. Kapat kapat.
Allah Allah.
Kedi mi aradı lan?
Yani Keti, Keti aradı da abi çok önemli değil ya.
Hı.
Boş ver, almayak.
Tamam tamam almayak.
Hadi makyaj bölümü.
Makyaj istiyoruz. Makyaj makyaj.
Tamamdır makyajı.
Çok güzel.
Siz oturun.
Tamam, şuraya oturdum.
Size ben şimdi on numara beş yıldız makyaj yapacağım.
Tamam. Ha, Oğuz Bey, siz bana güzel bir makyaj yapar mısınız? Bakayım nasıl bir makyaj yapacaksınız ama böyle çok havalı olsun, tamam mı?
Yalnız ben gözlükten göremiyorum pek.
Ee, hanımefendi e, Pamir Bey yapsın istiyorsanız.
Tamam. Pamir Bey de yapabilir. E, buyurun.
Evet efendim, şuraya alabilir miyim?
Şöyle saçınızı da tarayayım.
Tabii.
Şuraya. Teşekkür ederim. Hemen sizi Şimdi efendim
Bakayım bir. A!
Dur. <laughs> Dur.
Çok güzel olmuş.
Efendim?
Ne yapacağımı bilemedim.
Çok güzel oldu değil mi?
Bakayım. Ay, vallahi bunu gören bayılacak bayılacak ya.
Bence de görüp bayılacak ama bilmiyorum neden bayılacak bilmiyorum. Bayılacak kesin.
Bence de var ya.
Ya.
Bunlar bir efsaneymiş gerçekten. Bize neler yaptılar.
Heh, heh.
Patron kasaya kadar geçirelim mi?
Evet evet, kasaya kadar buyurun hanımefendiler.
Tamam, geliyorum.
Sonra zaten kasada geçeceğiz patron.
<laughs> Çaktırma.
Kübra'cığım gel gel.
Geliyorum.
Yayın kası.
E, hanımefendiler, e, girişte biliyorsunuz yabancı ülkeden girdiğiniz için ilk olarak pasaportlarınızı almamız gerekiyor.
E, tamam şurada işte.
Tabii şöyle vereyim.
Alayım ben şunu. Di- Diğer hanımefendiden de alayım pasaportunu.
Tamam şöyle buyurun.
E, patron sen şey yaparsın şimdi, e, anlatırsın derdimizi.
Şimdi kızlar size ilk öncelikle biz bir saç yaptık.
Hı hı.
İki saç boya yan dedik.
Evet.
Bin dolar buradan.
Fön, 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 fönü de ekle.
Fönde. Fön.
Benim artık dört tane elim var. Onları da sayın isterseniz.
Benim de toplam sekiz elli olduk, böyle gidiyoruz.
Evet sizi saydım tamamdır. Dört el. Şuradan şunu şey yaparsak. Fiş alacak mısınız?
Patron.
Heh canım.
Ha.
A, yok almayalım, biraz indirim olur belki.
Patron.
Patron nakit nakit vereceklerse biz belki düşünebiliriz yani.
Ben nakit, nakitte yüz beş indirimimiz var. Yüzde beş.
Ee, tamam olsun, nakit olsun.
Tamam.
Ben şimdi hesaplıyorum. Sizin vardı, bu
Tamam.
Çamur banyosu bu arada sıfırdı patron biliyorsun, ondan dolayı e, bir tanesi iki kez girdiler.
vardı. İki kez girdiler.
E, toplamda zaten bir ilk giriş bin lira. Bir buçuk kişi başı üç üç bini yaz sen oraya.
Hadi. Hadi sizin güzel hatırınız için toplam on bin dolar.
Hmm.
on bin dolar mı?
Evet.
E, pat, bir dakika
Buse, Buse gel gel
Patron.
patron patron yanlış söyledi, on bin euro.
şöyle bir konuşalım.
Bizim ülkede euro geçiyor.
Evet patron. Bir de patron bir şey çıkarabiliriz.
Hmm.
Kruvasan benden. O yüzden dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro.
Yok kuvvetini hiç saymadım zaten.
Ha, tamam patron.
Evet.
Tamam, e, biz bir aramızda konuşalım şimdi, ödeyeceğiz şimdi. Duygu, bunlar bizi kasıkladı. Bence kaçalım. Bunlar zaten tipimizi de mahvettiler. Varımızı yoğumuzu böyle rezil etti bıraktılar yani. Şahtır şahbaz ettiler.
Vallahi ya. Bir şey söyleyeceğim.
Bence.
Çok iyi stilist diye bir şey diyemedim ama yani şu halime bakar mısın?
Hı.
Babaannemin poposuna döndüm. Bu ne halim benim ya?
Sorma sorma, beni daha beni bin beter etti ya. Bence ne yapalım biliyor musun?
Senin kirpiklerin gözünün içine girmiş.
Evet, bence bir şey değil mi? Şu e, biz diyelim ki biz geliyoruz şimdi şu hayır diyelim ki ünlü biri geliyor şimdi, bakın bakın diyelim, bunlar bakarken biz topuklayıp kaçalım.
Yok yok şey diyelim bence, şey diyelim. Bizim diyelim erkek arkadaşlarımız ödemeye gelecek şimdi. Çağıralım bir kapının oradan diyelim, kaçalım diyelim.
Tamam tamam tamam, aynen aynen, çok mantıklı.
Hanımefendiler, e, yalnız parayı almadan biz biliyorsunuz pasaportlarınızı aldık, onları vermiyoruz, haberiniz olsun.
Ha e, şunlardan bahsediyorsunuz galiba, ben aldım onları çantamda zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Ha, e, beyefendi şimdi şey, biz erkek arkadaşlarımızı aradık da bizi gelip alacaklardı zaten hemen şuradan. Şimdi onlar bizde nakit kalmadığı için onlar nakit verecekler size.
Hı hı. Ee, ne yapalım Oğuz Beyciğim?
Evet. E, Fransız bir atasözü nedir? Para
Nerede?
Evet.
para para.
Evet.
Hmm.
Hem de...
Kübra, Duygu atasözü de diyor ki kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.